Hakan'ın Hayriye'ye dönüşüp oynadığı oyunda daha sonra şu anda Bülent'in verdiği işte fırın ekmeği verdiği, işte insanların çarını fırın ekmeği yaptığı işte bir ekmek vardı sabah yediğim ve o ekmeğin bittiğini fark eden Hakan Hayriye olarak devam ediyor. Ve sonra Moskova'da kadın ve erkek olarak oynuyor ve o ekmekten bir parça daha var. Daha bitmedi. Yani ve buradaki önemli unsur bilgiye ulaşmamak. Yani yabancı dil ya da herhangi bir yeni bir şey öğretmemek. Yani zekanızı tamamen durdurmak için oynattıkları bir oyun. Я что сделал, но его здесь нет. Ты окажи мне лучшую услугу. Как раз şu anda da Hayri'nin düşmanı, Hayri'nin Laz olarak kadın oluyor ve eski bir sahtekar eleman var. Sercan mıydı? Onunla onu Kadir yapıp daha sonra kısa boylu bir kızı onun yanına veriyorlar ve işte Hayri bu sefer ona düşman oluyor. Sercan mıydı? Hayri bu sefer ona düşman oluyor. Kapalı kadın olup bu sefer evde oyun başlatıyorlar. Сегодня же моя сестра Dilya искуса выступает в монастыре. Ey Sobetsia, şu anda da E'yi tekkeden Turin Lançer'in tekkesinden uzun saçlı bir şey var. Onlara işte üyeleri var bir tane. O bir tane Süryani müşterimle bir pırlanta eğitim kursuna katılıyorum ve o da geliyor ve orada Süryani şarabına girerek işte Tayyip Erdoğan'ı bu sefer işte oyun başlatıyorlar. Hem işte askerlik yaptığım yerden, özel birlikten hem diğer yerlerden gitarın şeyini patlatarak gitarın çaldığım şey var, bir dizisi var. Onu patlatarak tekkeye askerlikle birlikte devrediyorlar ve işte büyük oyun başlatıyorlar benim vücuduma. Aslında başlattıkları oyun gitarın ikinci insan hafızası. İnsanla birlikte birleşen hafızası var. Onu tekkeye satıyorlar ve askeri birlikten şey kuruyorlar ve ondan sonra işte burun ve penis kesme oyunlarına başlıyorlar. Çünkü o kadar büyük bir hafızayı yönetebilecek şey yok. Yani bir İşte bir din kurumu ya da bir işte hem din hem askeri hem siyasi. <laughs> Yani müzik biliyorsunuz dünyadaki en etkili şeylerden bir tanesi. Hem gitarı işte şey yaparak hem siyasete hem dine hem askeriyeye yönetiminde bu sefer işte hangi işte fark etmeden şerefsizleştiği ve işte çevresindeki insanları kaybettiği bir hayata ve işte hem işte psikoloji bunalıma girdiği ve işte diğer şeyleri yaşandığı bir hayata dönüştürüyorlar ve bunu da işte hastane Fatih Doktor yaptıkları Tuğrul İnançer'in kızının da işte psikolog olduğu, daha sonra delilerin arasında geçecek bir işte 10 senenin başladığı işte Bakırköy Devlet Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ndeki oyunlar başlıyor bu sefer. O tom что ми грозит. Скажи, что я мелио e poiti ke pravitelio. Burada da Hakan Hayri olarak vücudumun sazını parçalıyor. Arkamda gösteriyorlar. O da işte daha sonra vücudumun sazını parçalayarak oyuna devam ediyor. И за меня простите. Надею я, что молодости e безмолвиной но краснопечевой речью эго растрогает к тому же она. Ви слова и şu anda da şeye geçtiler, dalga geçmeye geçtiler. Bu Arapçadaki Kur'an'ı okurken ki verdikleri ağız şeyini vermeye başladılar. Bunu işte Nur Cemaati, FETÖ işte ve diğerleriyle birleşik azınlık haklarından yapıyorlar bu oyunları da. Ve en son burada Kürtlerle takım kurdular aralarında. Bunların bu deli penis oyunları var, kapalı kadınla kurdukları. Bunu en son işte Kürtler öğrendikten sonra, bu oyunların içerisine girdikten sonra, Rabia diye girdikten sonra bu mecliste baş açma olayını yapıyorlar. Beyaz başörtülü anneler şey var. En son ilk buraya geldikten sonra bunu kurarak zeka, biyolojik zekaya geçip işte bir canavar yaratıyorlar. O yarattıkları canavarda işte hem askeriye hem şey yaptıkları canavarda onu öğrendikten sonra da burada Kürt ve işte şey diğer insanlar var. Çalıştığım Özbek, Tacik, bunlarla yaptıkları şeyden sonra da bu olaylar başlıyor.
Bu sefer başörtüsü çıkartmaya başlıyorlar. Ve bunu takip eden partilerden bir tanesi İYİ Parti. Diğeri Ekrem İmamoğlu. Bu sistem içerisinde beslenen. Ve Tayyip Erdoğan var. Şu anda da Hayri'nin dükkanı Hamza'yı baş olarak seçip Mecidiyeköy'den Apo ile birlikte başlayacak biraz sonra. Az önce vücudumu dağıttıkları saz oyununda. Liutsino, Haraşovo, bi Esli Obi ona Mogla, Dilya Togo, Şitovi Podborit Tepe Podobnih Kotorim Toje Mojet, Utrajet, Tiyajikoe. Ağzımda şey varken, ekmek varken daha rahat oluyor. Ona Mogla, Dilya Togo, Şitovi, Podborit Tabi. Ahmet'i seçmelerindeki sebep Ahmet İstanbul'da Güler'e aile oluyor ve işte Adıyamanlılar da Ahmet olarak Güler'in çocuğu oluyorlar. Güler işte Türk ailesinin çocuğu ve Kürtler de Türk ailesine çocuk yapmış oluyorlar Ahmet olarak kendilerine. Daha sonra Türk olarak işte bunlar Türk olarak İstanbul'da bir kişi sayısı olarak Güler ve eniştemi tabii aile yapıyorlar. İstanbul'da takım yapıyorlar ve Ukrayna'dan ve Polonya'dan ve Avrupa Birliği'nden de işte yaşam hakkı olarak yardım alıyorlar. Ve işte kimlik Polonya'nın kızının kimliği Ahmet olarak kalıyor. Biraz daha kitap okuyayım. La Yutsino Haraşova, Obi buraya okumuştum. Klavitno Blagadorya Doria Druk Liutsino Liutsino Çerez Dva Çasa. Çerez 2,5 saat sonra mı diyor? Böyle bir şey. İyi günler.